Evet, Dionysos'un evini kaldığımız yerden gezmeye devam ediyoruz. Yine burada bir mozaikli bir oda daha var. İnerken sağda hemen. İnerken sağda. Bunun da tanıtımı. Evet, buradaki resimlerden A evi mozaikli oda olarak geçiliyor. 2006 yılında A evi kazılar sırasında ortaya çıkarılmış. Evet. Şimdiye kadar gezdiğimiz antik kentlerde hiç bu kadar detaylı ve katlı bir yaşam alanı, ev, malikane, şato, villa rastlamamıştık. Burada canlı örneğini görüyoruz. Milattan önce 200-300 yıllarına kadar geçmişi olan 5 kademeli katta diyebiliriz bir antik kent villasındayız. Evet. Bu da eşi Danaya'nın evi. Yani aslında 6 tane, 6, 11 tane bağımsız bölümü birbirine bağlayan bir yapı bu. Önceki videoda A evini görmüştük. Şimdi B evi. Evet. Ortasında geometrik bir mozaik var. Yine merdivenlerle inmeye devam ediyoruz. Yine burası yani her katından Fırat'ı gören, şöyle baktığımda 50 metre eni, yaklaşık da 100 metre yüksekliği olan çok büyük bir kompleks yapı. Ama sonuçta iki kişinin evi olarak gözüküyor burası. Evet. Alt katta çektiğim videoların bir de üst kattan inerken görüntülerine bakıyoruz. Yerlerdeki mozaikler. Tabi buradaki mozaiklerin çoğu dediğimiz gibi Gaziantep'teki Mozaik Müzesi'nde zaten bu yapıdan ve çevreden çıkarılarak müzede sergilenen mozaikleri gördük. Bunlara benzer yine kalan mozaikleri bırakmışlar antik kentin içinde.
Evet, inmeye devam ediyoruz. Buradaki 11 tane birbirinden bağımsız bölümün hepsinin kendine özgü özelliği var. Yani bir amacı var. Tanıtım levhalarında bunlardan bahsediyorlardır. Ama ben zaman kazanmak için onları sadece video çekerek ilerledim. Daha sonra videolardan fotoğraf çekip gezdiğim yerlerdeki odaların ne olduğunu hakkında bilgi alacağım. Evet. 3 kat daha indik şimdi. Zemine doğru tekrar iniyorum. Tabii odaların içini görme imkanı yok. Sadece bu merdiven sistemiyle ancak uzaktan görebiliyoruz. Yani koruma amaçlı yapılmış.